Hoş geldin. Aa, nereden çıktı bunlar? Oh, mis gibi kokuyorlar. Hemen suya koydurayım.
Aslında bütün çiçekleri almak isterdim ama arabaya koymak zor olur diye vazgeçtim.
Çocuklar yok mu?
Yok, Filiz daha gelmedi. Ömerler de Elif'in annesindeler.
Hı.
Zeynep, kızım şunları suya koyar mısın lütfen?
Buyurun efendim. Merhaba, nasılsınız?
İyiyiz kızım.
Hoş geldin.
Ben hemen üstümü değiştireyim, sonra görüşürüz.
Tamam.
Ne olmuş? Konuştunuz mu Yılmaz meselesini?
Yok, konuşamadım. Ne zaman konuşsaydım ki, daha şimdi geldi.
Ne bileyim, belki işe bile uğramışsındır diye düşündüm.
Uğramadım. Birkaç kere aradım ama hep toplantıdaydı. Ben de akşamı bekledim.
Hiç anlamadım. Daha dün havalarda uçuyordu.
Hı, bugün de fazla sakin.
Dur bakalım, belki değişir.
Kesinlikle bitti demedi mi?
Dedi de sen bakma ona.
Olabilir vallahi. Bu çocukların işleri o kadar garip ki. Ben gidip bir konuşsam mı acaba?
Tamam canım, sen konuş da içimiz rahat etsin.
Hı hı, tamam. Girebilir miyim?
Tabii anneciğim, gel.
Bugün aklım sende kaldı. Sabah konuşacak ortam olmadı. O haberden sonra yani. Ne oldu Filiz? Gerçekten ciddi bir şey mi? Yoksa...
Evet anneciğim, gerçekten ciddi bir şey. Ayrıldık ve geri dönüşü yok.
Anlayamıyorum ki. Çok iyiydiniz. Ne oldu birdenbire?
Yanılmışım anneciğim.
Yanılmış mısın? Bak bunu hiç beğenmedim.
Anneciğim, bu konuyu uzatmasak artık.
Hayır efendim, uzatacağız. Yanılmışım yeterli bir mazeret değil çünkü. Hadi Murat konusunda yanıldın diyelim. Yılmaz'ın nesi vardı kızım? Hani çok aşıktın? Daha dün ne kadar mutlu olduğunu söylüyordun. Ben sana ne dedim geçen gün? İki çetin karakter karşı karşıya geldiniz. Zor olacak demedim mi?
Dedim.
Biraz idare etmeyi bileceksin. Yoksa hayatın hep böyle yanılmalarla geçer.
Bir gün mutlaka öğreneceğim bunu, merak etme. Birini deli divane sevmeyi, kendini tamamen ona bırakmayı, onu hayatının merkezine oturtmayı, dünyayı onunla yeniden keşfetmeyi, onsuz soluksuz kalmayı, en ufak bir kuşku duymadan güvenmeyi öğreneceğim. Öğreneceğim.
Filiz, çok mu üstüne geldim kızım?
Hayır anneciğim.